Elif Hanım merhabalar, nasılsınız? Hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, mutlu programlar dilerim. Sizlerle birlikte olmaktan çok çok mutluyum. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Heyecanlıyız. Konuları görünce elimde dinlemek için sabırsızlanıyoruz.
Muhteşem konular var. Tam sosyal medyanın gündemi olan e, muhteşem konular konuşacağız bugün.
Evet, siz sorun ben cevaplayayım bugün. Haydi başlayalım.
Kolajeni, tamam, hemen size kolajeni soracağım Elif Hanım. Ee, kolajen üretimini destekleyen besinleri sormak istiyorum.
Evet, kolajen son yıllarda çok fazla satışı olan, çok fazla sosyal medyada yer alan, hem sizlere hem bizlere hem hekimlere, e, güzellikle, estetikle, dermakozmetikle ilgili her branşa çok fazla sorulan bir konu. Kolajen aslında bir peptit ve kendi ağırlığının yaklaşık bin katı kadar fazla miktarda su tutabilmekte. Dolayısıyla kolajen cilde esneklik, dayanıklılık, parlaklık ve e, duruluk kazandırmakta. Yani aslında burada ne anlıyoruz? Kolajenin iyi bir şekilde işlev gösterebilmesi için bizim yeterli miktarda su tüketmemiz gerekiyor. Aynı zamanda vücutta yaş ilerlemeye başladıkça otuz beş yaşından sonra kolajen üretimi belirgin bir şekilde azaldığı için özellikle C vitamini içeren bol miktarda antioksidan kapasitesine sahip meyve ve sebzeleri bol miktarda tüketmemiz gerekiyor. Aynı zamanda tütün ve mamullerini, alkollü içecekleri, çok fazla kafein alımını ciddi anlamda sınırlandırarak iyi bir şekilde fiziksel aktiviteyi desteklemek gerekiyor. Yani ne demek bu? C vitamini güzel alacağız, düzenli egzersiz yapacağız, suyu iyi tüketeceğiz ve vücudu yıpratan, cildi yaşlandıran bütün olgulardan uzak duracağız. Özellikle de şeker. Şeker de vücuttaki kolajen e, üretimini azaltır. Bununla beraber C vitamini yetersiz alındığında yine derin kırışıklıklarımız olur. Aynı zamanda önemli bir bilgi, ne kadar çok tütün mamulleri kullanıyorsak günlük C vitamini kaybımız iki kat artıyor. Yani biz düzenli meyve sebze tüketmiyor, düzenli beslenmiyor ve bir o kadar da vücudumuza yıpratıcı özellikle yer alan e, metabolik artıkları artıran çeşitli bileşenleri kullanıyorsak bu da ister istemez tabii ki kolajen sentezini azaltır. İyi kalitede protein alımı, mesela balık tüketiminin iyi olması iyi bir protein aldığımızı gösterir. Dolayısıyla bu da hem bileşimindeki omega üçlerle, hem çinkoyla, hem selenyumla cildi destekler, besler ve kolajen üretimini artırır. Aynı zamanda deniz ürünlerinde sık miktarda soframızda yer vermek farklı hastalıklara karşı koruyucu özellik de gösterir, özellikle kış aylarında. Ve tabii ki yumurta en kaliteli, en iyi sindirilebilir proteindir ve kolajen üretimini destekler. Tabii bir bilgi daha var. Mesela dışarıdan çok fazla takviye kolajen alımı vücudun endojen kolajen üretimini azaltabilir yönünde. E, bu da doğru bir ifade.
Tam bunu soracaktım.
O yüzden Aynen. O yüzden hani hangi dozda, ne sıklıkta, ne kadar miktarda ve ne kadar süreyle kolajen takviyesi kullanılması gerektiğine mutlaka hekime danışmak gerekiyor. Çok fazla marka, çok fazla firma var. Merdiven altı ürünlerden uzak durmak da önemli.
Evet, tam da bu noktayı tam soracaktık. Siz cevaplamış oldunuz ama özellikle otuzlu otuz beşli yaşlardan sonra kolajen üretimi oldukça yavaşladığı için tabii ki aslında siz bize sağlıklı e, yaşamanın anahtarını verdiniz aslında kolajeni de çalıştırmak için. Dolayısıyla yirmili yaşlarda da bu rutinde devam etmek gerekir diye düşünüyorum. Ama şunu soracağım. yirmili yaşlarda da kolajen takviyesi almaya ihtiyacımız olur mu? Genç izleyicilerimiz için sormak istedim.
İhtiyaca göre değişebilir. Mesela kolajenin de farklı farklı tipleri var. Şu an günümüzde balık kolajenleri de biliyorsunuz dermakozmetik alanında yerini almaya başladı. Aynı zamanda sığır kolajeninden, sığır peptitlerinden üretilenler de var. Hangi amaç içinse, örneğin belki yirmili yaşlarındaki bir genç hanım, e, ay, bir ay kadar kolajen kullanıp dört beş ay kullanmadan bir süre geçirebilirken belki ilerleyen yaşlarda bu süre daha da kısalabilir ve kolajenin yıllık kullanımı artabilir. O da, e, bence tartışmalı bir konu. Hani kişinin neye göre ihtiyacı var, neye hazırlık olmalı? E, biraz daha böyle hekim bazında değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Elif Hanım, kolajen tüketiminden bahsettiniz. Ee, o zaman e, birbirine tavsiye edilmemeli kolajen, öyle değil mi? Yani ben kullandım memnunum, Tuana sen de bunu kullan dememeliyiz. Mutlaka sizlerden, yani uzmanından bir tavsiyeyle kullanılmalı. Doğru mu?
Evet, evet Nil Hanım, kesinlikle öyle. Yani biz de biraz iyi deneyimler sağladıktan sonra çevremize tavsiye etme huyu maalesef var. Bir yanda güzel, bir yanda tehlikeli.
Sosyal medyada kolajen linkleri havada uçuyor zaten tavsiye, sözlü tavsiyenin haricinde.
E, o yüzden evet, evet maalesef sosyal medyada bununla çok fazla karşılaşıyoruz. O yüzden mutlaka bir uzmana danışılmalı. Hangi amaç için, hangi tip kolajen önemli veya ne kadar alınmalı? Bunların, e, iyi bir denetlenmesi veya araştırılması gerekli.
Bir de C vitamininden e, çok bahsettiniz, faydalarından. Peki izleyicilerimize bir püf noktası vermeniz mümkün mü?
Evet.
Günlük şu kadar C vitaminine ihtiyacınızı karşılarsanız daha hem cilt hem vücut sağlığı e, koruruz. Yani mesela iki tane mandalina gibi.
Hı hı. Tabii ki şöyle, C vitamininin emilimini de etkileyen çeşitli farklı gıda alımları da var. Mesela, e, çayda bulunan fitat ve tanenler, yine kahvede bulunan aynı kafeik asitler, e, bu C vitamini veya diğer vitamin mineral emilimlerini, e, azaltabilir.
Hmm. Besin değerini düşürüyor.
Dolayısıyla vitamin ve mineral emilimini en iyi şekilde sağlayabilmek için yemeklerden üç üç buçuk saat sonra meyvenin alınması önemlidir. En fazla C vitamini bulunan meyve Tabii ki e, koyu yeşil yapraklı sebzelerle beraber mesela roka, tere, maydanoz, limon, portakal gibi turunçgillerdir.
Hmm.
Özellikle bir orta boy portakalda yaklaşık yetmiş miligram kadar C vitamini vardır. Zaten bir yetişkinin ortalama günlük alması gereken yetmiş beş yüz miligram civarında bir C vitaminidir. Bazen takviyelerde görürsünüz, e, bin miligramlık C vitaminleri var mesela, bunlarda overdose sayılabilecek kadar fazla miktarlardadır. Bazen kişiler günde iki alıyor. O yüzden biz her zaman besinlerin besleyici özelliğini destekleyecek şekilde, e, besin tüketiminin sağlanması gerektiğini düşünüyoruz. Mesela yüz gram kadar mor renkte olan yaban mersini de günlük hem C vitamini ihtiyacını fazlasıyla karşılarken hem de aynı zamanda çok güçlü bir antioksidandır. Bazı besinler vücutta oluşan, e, metabolik artıkların ve oksitlenmiş moleküllerin daha hızlı bir şekilde çözünüp vücuttan atılmasını ve, e, kurtulabilmemizi sağlarlar. Bunlar için de özellikle kırmızı mor meyve grupları çok efektiftir, çok idealdir. Mesela kızılcık, kuşburnu, yazdan yaptığımız markeler veya kompostolar veya bunların kuruları ciddi anlamda çok fazla antioksidan içerir.
Hmm.
Kolajen üretimi için serbest radikallerin de temizlenmesi gerekiyor vücudumuzdan. Bu serbest radikalleri en fazla gördüğümüz durumda maalesef obezitedir.
Evet.
Obezler hızlı yaşlanmaya daha yatkındırlar.
Peki e, Elif Hanımcığım, e, ciltten bahsettik. Kolajen e, kullandığımızda cilde faydaları. Saç için de çok fazla sorular geliyor bize. E, saç için ne, neler öneriyorsunuz?
Evet. Saç için de hemen yağlar diyebiliriz. Omega üç, omega altı gibi yağlar. Mesela keten tohumunda çok güçlü bir şekilde yine bu yağ molekülleri bulunur. Avokadoda bulunur. Zeytinyağında, balıkta özellikle omega üç açısından besleyici yağlar bulunur. Yine kuru yemişler, ceviz, fındık, fıstık, badem gibi. Saçların en fazla dökülme sebeplerinden bir tanesi de vitamin mineral eksiklikleridir aslında.
Evet.
Mesela demir eksikliği, çinko, B on iki eksikliği.
Peki biz bunlara e, kaşları, kirpikleri, tırnakları da dahil edemez miyiz? Hepsi aslında bir keratin yapı çünkü saçlarla birlikte.
Tabii keratin yapı ama saç dokusu daha farklı tabii ki. Mesela, e, bazı insanlar var saçı yok, erkekler için söylüyorum ama kaşlar ve göğsündeki o <laughs> kıllar maşallah diyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Yani hani aynı yapı gibi düşünmemekte de fayda var çünkü e, evet vücudun genelinde bir eksiklik olursa, mesela tiroid rahatsızlığı olursa daha böyle köse dediğimiz erkeklerde de kadınlarda da hani tüysüz bir görünüm elde edebiliyoruz.
Hı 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 hı. Hı hı.
Hani bu da bir sebeptir ama besinsel olarak, e, özellikle ergenlikte, bununla beraber hamilelikte veya emzirirken stresli dönemlerde yeterli beslenememe durumları karşımıza çıktığında saçlarda bir öbek öbek dökülme. Ben iki bin yirminin, e, son zamanları ve iki bin yirmi birin başında bütün, e, gelen kişilerden veya çevremden hep şunu duyuyordum: saçlarımız dökülüyor. Yani selenyum takviyesi de alıyoruz, çinko da alıyoruz. Muhtemelen o dönemin yarattığı bir stresten kaynaklı birçok insanda böyle bir problem gerçekleşti.
Strese bağlı.
Saç için en güzel maddelerden bir tanesi de tabii ki yine protein. Proteinin en iyi bulunduğu kaynak da yumurta. Ee, özellikle büyüme gelişme çağında olan çocuklarda, ergen kızlarımızda saç bakımını yaparken e, tabii ki beslenme de en önemli şeyi oluşturuyor. Bir saçın canlı, parlak ve güzel olabilmesi için, daha doğrusu iyi bir görünüm elde edebilmemiz için iyi bir beslenme modeline ihtiyacımız olduğunu söylemekteyim.
Tabii ben sizi bulmuşken nasıl fit kalırız diye, diye de bir soru soracaktım ama aslında siz tüm bu sorulara cevap verdiniz. Gerçekten yayınımıza renk kattınız. Umarım izleyicilerimiz notlarını almıştır.
Teşekkür ederim.
Çünkü çok faydalı besinlerle, e, neler başarabileceğimizi anlattınız. Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Özellikle A, C ve E vitamininden zengin gıdaları, güçlü antioksidan içen, içeren ve iyi kalitede proteine sahip olan besinleri sofralarından eksik etmesinler. Kışın sebze ve meyveler çok güçlü bileşenlerle dolu. O yüzden her besini lütfen mevsiminde tüketelim. Kendinize çok iyi bakın. Sizlerle beraber olduğum için ben de çok mutlu oldum.
Çok teşekkür ediyoruz.
İyi yayınlar.
Biz de çok mutlu olduk.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.